Sırada bakalım kim var?
Melisa, evet çok güzel olmuşsun, kavga ediyoruz. Ee, hangimiz daha güzel olmuşuz diye. Elbisen çok güzel, bunun özel bir sebebi var herhalde.
Evet, şarkıma uygun seçmeye çalıştım biraz.
Şarkın nedir?
Kan çiçekleri.
Oo, güzel bir şov bekliyor mu bizi?
İnşallah
Heyecanlı mısın peki?
her zaman.
Allah utandırmasın. Alkışlarınızla Melisa.
Kan çiçekleri.
Tebrikler Melisa. Zülfü Livaneli'ye de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim buradan bu güzel eser için. Ama bu güzel eseri böyle yorumlayan böyle bir orkestra, Selçuk Tekay ve orkestrasına da çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Ve kimle başlayalım acaba?
Senfoni gibi vallahi.
Değil mi Bülent Hanım?
Yani kendisi de çok beyefendidir. Çok asil bir insan. O müzikalitesine de yansıyor. Çok önemli bir müzik adamı. Şu hale bakın ya. Ne kadar güzel, ne kadar güzel ya.
Çok teşekkürler. Şimdi hızlıca yorumları da alalım. Melisa ile ilgili kimle başlayalım? Deniz Seki.
Melisa'cığım çok şahane bir eser zaten. Ee, ben biraz seni bazı yerlerde detonelerim vardı ama çok buradan söyledin.
Doğru.
Yürekten ve bana geçti o. Ee, bir tek çok ıı, nasıl anlatayım sana? Mutsuz duruyorsun sahnede. Ee, bu heyecanından ötürü de olabilir, çok doğal. Ama mutsuz. Şuraya geldin, göz göze geldik, gülümsedin ilk defa. Onun haricinde çok mutsuz.
Ama şimdi kız da kan çiçekleri diye şarkı söylüyor.
Evet ama hayır, Başka, ha, gülmesin.
Gülsün mü yani? Ya.
Başka bir şey benim söylediğim. Ee, başka bir şeye takılmış sanki. Ha, onu ben hissederim yani. Algılayabiliyorum onu, hissedebiliyorum.
Ben ona katılmıyorum.
Aklı bir yerdeymiş de sanki burada yarışıyormuş gibi hissettim. Bilmiyorum, bu naçizane benim fikrim.
Eserin büyüklüğü ama Deniz.
O da olabilir. O da olabilir. Her şey olabilir.
Değil mi?
Her şey olabilir.
Eser çok büyük bir eser.
Çok büyük bir eser. Hiç söylenecek söz yok yani.
Çok yani böyle bir şey, işte bunu söylemek istedim.
Hiç. Hiç sö- söylenecek söz yok.
Yani işte eser.
Eser. Bizim e, Alaturk sözünüzü kestim, affedersiniz çocuğum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bizim musikimizde de o dedelerin e, işte bestesi, ağır semaisi, yürük semai e, vesaire e, diğer usullerde e, yapılı kârlar. Neyse onları icra ederken gülünmez. Orada sanat icra edilir. Bence hanımefendi burada eserin büyüklüğüne göre e, sadece ve sadece artistliğini değil, sesini kullandı bence. Ve çok da e, yakıştı. Okuyuşunu nasıl buldunuz?
Ee, ben içten buldum.
Evet.
İçten buldum.
Çok
Ben,
Benim kalbime dokundu yani.
yürekten buldum dedi. Evet.
evet, evet.
Evet.
Kalbime dokundu, o bir gerçek.
Ben de çok beğendim.
Ben gülümsemenden, tebessümünden bahsetmemiştim, yanlış anlaşılmasın. Bu eserde tabii ki de gülünmez.
Pardon, ben mi yanlış anladım?
Başka bir şeydi benim anlatmak istediğim. Asabi buldum seni.
Böyle radyodan dinliyormuş gibiydi.
Ama bir şey soracağım, o, do- o doğuşta nasıl bir?
<laughs> Öyle diyeyim yani, daha daha doğru cümle bu.
O, o hep panik, hep bir şey. Onun hep bir şeyi var böyle, hep bir gerekçesi var, hep bir, hep bir şey mutsuz, hep bir şeyden mutsuz olmak için bir sebebi var hayatta.
Ama çok, yani burama, burama değdi.
O tipler.
Ön- önemli olan kalbime dokunmasıydı. Teşekkür ederim, ağzına sağlık.
Çok teşekkürler. Hızlıca devam edelim Armağan'cığım. Evet.
Gayet güzeldi. Ee, ama siz sanki türkü okusanız daha mutlu olacakmışsınız gibi bir his var içimde. Ee, e, öyle bir gırtlak var sizde.
Doğru. Ay, o buyur.
Değil mi? Yani türkücü gırtlağı var sizde.
Doğru. Aynen. Deniz Hanımefendi'ye söyledim.
Ee, ama bu
Kızcağız okur.
Söyledi.
Zülfü Bey'in şahane e, eserinde de türkü gırtlağı vallahi bence hiç de kötü olmadı.
Evet, değil mi?
Kendince yorumladı değil mi?
Ya çok çok. Çok zaten eser çok muhteşem.
Zaten Zülfü Livaneli de Anadolu ezgilerinden beslenen bir müzik adamımızdır, değil mi? Onun hep duyarız onun eserlerinde.
E, bestekarından gelen bir ağırbaşlılık var.
Evet, evet. Kesin.
Çok büyük
Efendim,
Çok büyük.
bestekar, hem çok iyi bir yazar yani.
o eserin eserin
Evet.
Olağanüstü
Yönetmen.
notları, her şey, her şey.
yönetmen.
Evet.
Efendim, zaten kelime haznesi el vermez beyefendiyi tarif ve tasvire. Siz de e, yakışanı gücünüz nispetinde yapmaya çalıştınız. seksende seksen beş veriyor.
seksen beş geldi Bülent Ersoy'dan. Sevgili Can.
Ee, Deniz Hanım'ın söylediği şeyin alt metninde de vardı bu aynısı. Çok muhteşem bir eser zaten, kocaman bir şey. Sen de bence çok güzel seslendirdin, çok güzeldi ama bir yerden sonra izlerken yani ha radyodan dinlemişiz ha seni izlemişiz arasındaki farkı kaçırdık gibi oldu. Gülmek tabii ki patavatsızlık olur böyle bir eserde, öyle bir şeyden bahsedilmiyor da. Ee, bu şarkıyı ben şu an e, kalabalıklara e, izliyorum ve kalabalıklar da dolayısıyla beni izliyor. Ru- yansıtacak pek bir şey yoktu sahnede. E, e, doğru mu? Aynı fikirde miyiz? Evet.
E,
Doğru tasvir et.
Dolayısıyla
Türkiye'de bütün aslında Açık hava tiyatrosu konserlerinde falan öyle ya. Ben artık gitmiyorum o yüzden. Evde C D'yi koysam aynı şeye denk geliyor.
Evet, altyapıdan biraz ziyadesiyle çalınır, evet. Ee,
Aşk olsun, herkesin konseri de öyle.
Ben orayı kaçırdım Bonomo.
buyursunlar efendim.
Ne dedin?
O sırada Bülent Hanım eve gitmişti.
Ne? <laughs> Uzun uzun.
Hayır ben e, de, şalımı düzeltiyorum.
Çok hoş oldu böyle. Ne, nereden itibaren
Şey,
<laughs>
kaçırdınız?
yani o gülen şeyi alamadım.
Ha.
Ne dediniz?
Şey, e, şarkıyı çok kocaman bir e, beste bu. Çok büyük bir şarkı.
Süper.
E, bunu hakkıyla e, terennüm edebilmek için efendim, e, birazcık herhalde kendini sıktıysa, ha radyodan dinlemişiz, ha burada izlemişiz, aynı şey gibi oldu.
Yani artistik bir şey katmadı demek istiyor
Görsel.
E, ama eser o kadar büyük ki ona hiç gerek yok artistliğe bence.
Bülent Hanım.
Eser çok...
Ama efendim işte nice büyük eserler yok mu?
Şimdi bakın, mesela bizim ee, Sibel çok kadın kadındır.
Buyur.
Saçının telinden ayağının ucuna kadar böyle okurken e, dişiliğini kullanır. E, ama öteki Genelkurmay Başkanı gibi dimdik sabit mikrofonda, Münir Nurettin Hoca öyle okurdu tabii sabit mikrofonda. Böyle ama Allah'ına kadar okur.
Evet, Ebru Gündeş'e de buradan sevgilerimizi gönderelim.
Gündeş. Hiç de artistlik yapmaz.
Evet.
Ne gerdan kırar ne böyle böyle bir şey yapar.
Yapar ayol arada. Çok nadir.
Yani arada yapabilir ama
Bize de arada yapsa yeterdi Bülent Hanım zaten.
<laughs>
Peki, ben e, burada sözünüzü balla kesmek durumundayım. Çünkü artık bu kısmın sonuna doğru gelmiş olduk.
Tamam, yetmiş dört verdim ben.
yetmiş dört, seksen beş, yetmiş beş, Can Bonomo da yetmiş beş değil mi Can?
Bülent Hanım seksen beş, Deniz Hanım yetmiş beş, Can Bonomo yetmiş beş.
Tamam. Peki ortalamaya bakalım. Bu arada siz de eğer Melisa'ya puan göndermek istiyorsanız, oy göndermek istiyorsanız Kanal D nokta com nokta t r'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra değişik bir şey yapacağız.
Ortalaması kaç merak ettik.
Geliyor şimdi ortalamayı da bir görelim. yetmiş yedi nokta yirmi beş Melisa'nın ortalaması. Ee, Salih gelecek. Ee, Salih bir, bir sahne, bir mizansen kurguladı kafasında. Biz de onu elimizden gel- gerçekleştirmeye çalıştık. Hatta Melisa da rol arkadaşı olacak. Ee, reklamlardan sonra Salih'in performansını izlemek için lütfen bizimle beraber olun. Görüşmek üzere.